Kıyamet alametleri nelerdir? Örneğin Hazreti İsa'nın geri gelip kırk yıl yaşayacağı doğru mudur? Yani giden kim gelmiş ki İsa Aleyhisselam gelsin? Gel, gelecek olsaydı iş gitmezdi. Bu konuyla ilgili bizim sitemizde geniş bilgiler var. Ya böyle bir şey olmaz yani bu Hristiyanların uydurması Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme inanmamak için kendilerini zorladıkları şeydir. Ona tamam, onu anladık da bizim Müslümanların derdi var, onun derdi nedir onu anlayamıyoruz. Yani. Efendim geldiği zaman domuzu öldürecekmiş. Allah bir taraftan domuzu yaratacak, bir taraftan da bir peygamber gönderecek, domuz öldür. Tövbe estağfurullah. Haçı kıracakmış. Ya kırmak ne demek? Niye kırsın ki? İnsanları zorla Müslüman mı edecek? Şeyde ak minareye inecekmiş. Ya bu minare kelimesi çok sonra Arapçaya girmiş bir <laughs> kelimedir. Yani Şam yoktu Peygamberimiz zamanında, orada bir camide yoktu. Ak minare nereden çıktı bunlar Allah'ını seversen? Uydur uydur söyle, ne olacak?